İncirliova Belediyesi seçimlerden sonra yeni bir çalışma düzeniyle vatandaşlarımıza hizmet vermek üzere arkadaşlarım ve benimle birlikte çalışmaya başladık. Geldiğimizde ilk gördüğümüz husus seksen kişilik bir taşeron hizmet sözleşmesinin üç aylığına Şubat ayında yapıldığı ve on dokuz Mayıs itibariyle bu sözleşmenin biteceğiydi. Yaptığımız ilk kontrolde puantaj tutulmadığını, kimlerin nerede nasıl çalıştığı konusunda yazılı belge, bilgi olmadığı şeklindeki durumu hemen ertesi gün puantaj uygulaması başlatarak kimlerin nerede çalıştığını, kimlerin işe gelmediğini, kimin ne zaman işi bıraktığını o zaman öğrendik. Bu çerçevede on dokuz Mayıs'a kadar eski sözleşmede çalışmak üzere görev almış çalışanlarımızın tamamı çalışmalarını sürdürdü. Bu sürenin sonuna kadar yeni bir ihaleyi yapmak üzere hazırlıklar yapıldı. Ancak ihale günü bazı teknik eksiklikleri tespit ettiğimiz için o ilk ihaleyi iptal ettik. Ardından tekrar ihale hazırlıklarına başlandı. Ancak bu arada hem Acarlar'da hem İncirliova'da hem köylerde yaptığımız hizmetin aksamaması için kısa süreli bir hizmet alımıyla bu insanlarımızın mağdur edilmemesini ve aynı zamanda e, hizmetin aksamamasını teminen yaklaşık yüz yetmiş kişilik bir grup çalışması sürdürüldü. Yine bu arkadaşlarımızın çalışması devam etti. Yeni yapılan ihaleyle yedi Haziran itibariyle yeni taşeron firmayla hizmete başlandı. İncirliova Belediyesi hiç kimseyi işten çıkartmadı. İlk üç aylık olarak yapılan sözleşmede çalışan arkadaşlar daha önceki dönemlerde uzun zamandır burada çalıştıklarını ve kendilerini belediye ile bütünleşmiş gibi görerek kendilerinin belediyenin direkt işçisi olarak nitelendirdikleri gibi bir algılamayla karşılaşmakta. Ama gerçekte belediyenin kendi personeli olmayıp taşeron personel olan bu arkadaşlarımızın Değerlendirmeyle ilgili düşünceleri şahıslarıyla alakalı olup belediyemizle aralarında herhangi bir akit yoktur. Bu çerçevede kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi amacıyla bu açıklamayı yapmak bir ihtiyaçtır. Emeğe her zaman saygımız vardır. Sonuçta taşeron firmaların getirdikleri personel evsafa uygun, çalışmaya uygun değilse, çalışmalarımızın prensiplerine uymuyorsa onları da değiştiririz. Bizim çalışma prensiplerimizle birlikte çalışabilecek arkadaşlarla bu çalışmaları sürdüreceğiz. İncirliova halkımıza, hemşerilerimize kaliteli hizmet sunmak için elimizden geldiğince kalite kontrolünü ihmal etmeden mutlaka çalışanların hakkını teslim ederek bir çalışma temposu yaratacağız. Bu konuda kamuoyunun doğru bilgilenmesi gerekiyor. İncirliova Belediyesi, tekrar altını çizerek söylüyorum, hiç kimseyi işten çıkartmamıştır. Sözleşmesi biten taşeron şirketlerin bu konuda kendi çalıştırdıkları arkadaşları bilgilendirmelerinde fayda var. Buna da ayrı bir hassasiyeti ben yine bu şirket yöneticilerinden rica edeceğim. Bütün vatandaşlarımın bu konuda hassas olmalarını ve bizimle bilgi alışverişi yapılmadan yapılan açıklamaların sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Kamuoyumuzun bilgilerine sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Vatandaşlarımıza kaliteli hizmet, her zaman hizmet, her yerde hizmet ilkelerimiz çalışmalarımızın prensibi olacaktır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.